Telefon kafa kanalı herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ser, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emz'i çıkarttım. Evet arkadaşlar, Emz çıktı. Emz'in çıktığı çıktığı videoyu da e, atarım yani e, size de. Arkadaşlar Emz'i çıkarttım ve hatta kay, kayıt da yaptım Emz'i çıkarttım diye. O, o da e, şimdi atarım yani.
Eat my scrunchie! They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet, başlıyoruz. Emz'de ilk defa oynuyorum şu anda. Sıfır kupadayım. Ee, yani ilk defa oynuyorum ama sıcak bölgede kazanacağım yani. Hissediyorum kazanacağım. Evet, ultisini biliyorum. Ultisini göreceksiniz siz de. Bilmeyenler için göstereceğim. Evet. Ultisi, ultisi herkesi yavaşlatıyor yani. Yani kazandık. Evet. Sıcak bölgede kazandım. Dört kez daha kazanmam gerekti. Evet. Gördüğünüz gibi görevlerde yavaş yavaş geliyor. beş maç Jack ile kazan görevi gelmiş ama Brawl Pass'e özel olduğu için yapamıyorum yani. Ama Brawl Pass'te altmış ikinci kademede açacağım ama altmış ikinci kademede açınca da yani pek bir anlam ifade etmeyecek yani görevlerde. Çünkü yetmişinci kademede de gidiyor yani e, bitiyor. Ama yine de Brawl Pass'e özel görevlerini de yapacağım arkadaşlar. Yine de, de. Ben şu anda e, Brawl Pass'teki görevleri yapmaya çalışacağım Emz'de. E, çünkü bütün karakterlerim de on beşinci rütbe, yirminci rütbe oldular yani. Neredeyse.
Onun için e, bir tek Emz, Tara ve Tick e, on beşinci rütbe ya da yirminci rütbe olmalı. O kadar. Brock da A F K bekliyor yani. A F K duruyor. Buradan roket gönderiyor bize sadece. Evet, bu, bu da bizde. Bunu da biz kazandık. Son üç maç. Bu arada e, göstereyim arkadaşlar. Tick on ikinci rütbe, Tara on ikinci rütbe, Emz'i yeni çıkarttığım için ikinci rütbe arkadaşlar. Geri kalanlar da on beş, on altı, on sekiz, on yedi, yirmi ve yirmi ikinci rütbeler. Ama e, diğer yirminci rütbe karakterim de Jack olacak gibi görünüyor. E, on beşinci rütbe yaptığımı videolarını göstermiyorum ya da yirminci rütbe karakter yaptığım videosunu göstermiyorum. E, gerek duymuyorum çünkü. Ve bu arada arkadaşlar yani e, yani yeni Brawl Pass'te açacağım ve yeni bir karakterim daha olacak arkadaşlar. Colette değişken karakter. Son e, son karakterde Surge olacak, yani son değişken karakter. Daha bir tane bile efsane çıkartamadım. Ama niye çıkartamadım diye soracak olursanız da bence Gale çıkarttığım için çıkartamadım. Çünkü Gale da efsaneden bile daha iyi yani bir karakter. Evet. Bunu da biz kazandık. Yani çok kolay oluyor. Çok kolay. Evet. Ben yandım. Şu anda Barley de burayı mahvetti zaten. Evet. Bull gidiyor, gidiyor. İşte gitti. Siz de gelin. Evet. Shelly de gitti. Bunu da biz kazanacağız gibi görünüyor yani. Ve evet, biz kazandık bunu da.
Yani kolay yani. Bundan sonra da kuşatma kalıyor geride. Ee, herhalde başaracağımı hissediyorum yani. Ama tabii ki de Brock da A F K bekliyor yani. Hmm. Bu arada e, köpek sesleri falan geliyor yani. E, köpek sesleri için kusura bakmayın. E, nereden geldiğini de bilmiyorum gerçi. Şu anda A F K bekliyorlar yani. Kaybedeceklerini anladılar galiba. Sadece Barley. Yok, Barley de bekliyor. Evet, kolayca kazandığımızı düşünüyorum ben. Jesse de alay ediyor onlarla. Neyse, kazandık. Evet, Jesse'nin gözlerine bakın, parlıyor. Ve evet, kazandık. Bu görev bitti. Şimdi kuşatma görevine geldik. Kuşatma görevinde de e, elli bin e, iyileş diyor. Hmm. Onun için Poco gerekli ama yani az e, rütbeye sahip olan Emz vardı. Onun için Emz'le oynayacağım bugün. Bugün sadece Emz'le oynayacağım. Bence Rosa hiç ellemeseydi. Evet. Bence bu kolay olacak. Kolay görevler bunlar. Evet, yüzde on dokuz kaldı. yüzde on üç. yüzde yedi. Ben hiçbir şey anlamadım yani.
Ve evet, biz kazandık. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet. Dikkat edin, Rosa var. Bunu da biz kazanacağız gibi görünüyor ama önemli olan kazanmak değil, görevi yapmak. Görevde iyileştirmeydi. Ve benim de çok az canım var yani. İyileştirme görevini yapacağımı pek sanmıyorum yani. Uzun sürecek iyileştirme görevini yapma. Evet, yüzde kırk dört kaldı. Emz karakterini de aslında ben sevdim. Bence güzel bir karakter. Canı biraz az ama kupa yolunun kupa yolundaki karaktere göre bence iyi. Kupa yolu karakterine göre kesinlikle çok iyi. Ve robot da geliyor. sekiz bitten bir tık daha iyi yani. Ve işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Colette da var arkadaşlar artık takımımızda. Yani Colette'nin bizim takımımızda ol-, olduğunu çok sevindim yani. Çünkü yani iyi bir karaktere de benziyor. Colette ıskalıyor ve üzgün bir kalp atıyor yani. Dur, ben onları yavaşlatayım da daha da iyi vuralım. Evet. Neyse. Devam edelim. Yine köpek sesleri geliyor bir yerden. Aslında böyle yapınca da biraz daha hızlı iyileşiyorum ve görevi de hızlıca yapıyorum yani. Evet, yine bir kuşatma robotu da çıkarttık.
Evet, bu kolaydı yani. Hem de çok kolay. Evet, devam edelim. Evet, cidden çok güçlü karakterler var yani. Evet, bu sefer kaybettik arkadaşlar. Hmm. Evet, tekrardan devam edelim. Biz kazanacağız yine de. Biraz çabalarsak kazanacağız. Evet, bunu da biz kazandık. İşte bu kadar. Yine köpek sesleri gelmeye başladı. Evet, bunu da biz kazandık. Ve yıldız oyuncu ben oldum. Az kalmış on bin sal iyileştirirsem kendimi, o zaman ben kazanıyorum. Evet arkadaşlar, onuncu seviye kuşatma robotu geldi. Yani ve onuncu seviye kuşatma robotunu da yendik. yüzde doksan beş hasar verdi ama. Ve biz kazandık yine. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Keşke çıksa. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, görevlerimiz bitti. Ee, videoya like atın, kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmazsınız sevgili arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videomdan daha az haberler olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.